Günaydın. Bugün sizinle üç bin üç yüz doksan bir kilometre filmine gideceğiz. Ama önce güzel bir kahvaltı, ardından film, ardından da güzel bir yemek yiyeceğiz büyük ihtimalle. Hadi kalkalım o zaman şimdi. Şimdi filmle ilgili beklentilerimden biraz bahsedeceğim. Wattpad kitaplarından dört M bir K'nın sanırım filmine gitmiştim. Kötü Çocuğa da gitmiştim. Bilenler bilir de. dört M bir K'yı okumuştum. Kötü Çocuğu okumamıştım. Ve üç bin üç yüz doksan bir kilometreyi de okumadım. Şimdi bunun gelmesi lazım. Gel lütfen. Gel. Gel abicim. Ee, o yüzden bazıları demiş ki kitaptan çoğu sahne yoktu. Ben bunu anlamayacağım büyük ihtimalle. Yani bilmeden izleyeceğim. Haydi. Bakalım beğenecek miyim, beğenmeyecek miyim hiçbir fikrim yok. Umarım <laughs> verdiğim paraya değer. Çünkü zam gelmiş ya. Bu, bu konu beni üzer. Zaten ülkede yapacak çok az aktivite var. Ülkede demeyeyim daha doğrusu, benim bulunduğum yerde yapacak çok az aktivite var. Bu arada bunu kullanıyorum ben suratıma uzun süredir. Bu kadar pahalı olması benim birazcık zoruma gidiyor. Şu yüzümü yıkayıp hemen geliyorum. Geldim. Şimdi tonik olarak bunu kullanıyorum ama yemin ederim hiçbir faydası ya da hiçbir etkisini görmedim ya. Ellerime tükürüp yüzüme sürsem daha etkili olurdu. Ne bileyim yani. Sadece bir kokusu var. Başka da hiçbir şey yok. Bunu böyle süreceğim. Yapacak bir şey yok ki bence. Elle sürmek daha iyi. İşte yok pamuk çiziyor. Havlu kullan ama havlu da bakteri üretiyor. Ne kullanacağız biz bu yüzümüze? Vallahi biz bu yüzümüze ne kullanacağız yani? Serum kullanıyorum. Bilmiyorum. Bunu da bir takipçimin önerisiyle aldım. Ama bir faydasını gördüm mü diye sorarsanız bence yok. Geçelim buna. Bu da Bioderma'nın kremi ama arkadaşlar sanırım bu benim yüzümde sivilce yapıyor. Böyle oldu. Şimdi önce üstümü giyeceğim. Sonra da makyaj yapacağız. Makyajı da nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok ya. Hiç makyaj düşünmedim. Neyse bulacağız bir şey. Geldim. Ay şu kafamdakini de çıkartayım ya. Bu ne? Çok tatlı bir kolyem var biliyorsunuz ki bunu. Bunu takacağım. Çünkü bayılıyorum. Dilara'm almıştı. Doğum günü hediyesi olarak. Bir de böyle bu maviyi taktım. Uzun süredir bunu takıyorum zaten her şeyde. Yıllar yıllar önce bu ilk böyle boncuklu kol şeyler, kolyeler çıktı ya. Ben tam onun ilk furyasında almıştım. Ondan sonra da başka bir şey <laughs> almadım zaten. Küpe istiyorum. Küçük bir ama burada yok şu an. Tamam, şurada vardı bir dakika.
İçmişim, içmişim. Burada. Şunları takacağız. Okey, bence oldu. Sizce oldu mu? Tabii bunu bilemiyorum çünkü canlı yayında değiliz. Okey. Ne okey kızım. Makyaj yapmayı unuttun. Şimdi ben fondöten kullanmıyorum. Ay çok güneş geliyor. Bu güneş kremi aldırmıştı bana Ayşe Nurcuğum. Dedi ki bu renkli, bunu zaten kullanabilirsin fondöten olarak. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Gerçekten hiçbir şey görmüyorum. Hop be hop. Benim influencerlık bilgileri sıfır. Becerisi de sıfır. O yüzden Wet n Wild'ın bir kapatıcısı yani. Hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Şöyle. Şimdi fila Biolis'in. Biolis sevenler. Bak hep Biolis kullanıyorum, farkında mısınız? Böyle bir far paletini almıştım. Bugün böyle cıvıl cıvıl bir gün olmasını istediğim için ve cıvıl cıvıl bir enerjim olduğu için şu iki rengi karıştıracağım büyük ihtimalle. Önce şunlarla geçişleri yapacağım. Bunun kapağını bilmiyorum. Bunun ne olduğunu da bilmiyorum. Neymiş bu? Markasını bilmiyorum. Bir şey bu. Şimdi şu renkten biraz alalım. Gözlerim böyle oldu, tamam mı? Zaten buraya taş falan da takacağım ben. O yüzden gözüme çok bir şey yapmayacağım. Şununla da bir tık üstünden geçeceğim gene buranın ki şey olsun. Şöyle. Biraz belirgin olsun. Makyaj konusunda hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Sadece kendime yakışanı ya da kendime yakıştığını düşündüğüm şeyi yapıyorum. Başka da hiçbir şey bilmiyorum, tamam mı bu konuda. O yüzden bana gelip de o öyle mi sürülür, bu böyle mi sürülür? Zaten bilmiyorum. Bacım. Annem içeride bir sürü dedikodu yapıyor. Gerçekten. Ee, bu kadar enerjiyi nereden buluyor hiçbir fikrim yok. Ben biraz konuşsam yoruluyorum. Derken de benim telefon kameraya bakarak konuşmam. Ama yoruluyorum demem. Nerenin yalancısıyız biz? Tekrardan bunu aldım elime. Şununla da bu gözlerimi şey yapacağım. Ama bununla şey kullanmayacağım ya. Fırça kullanmayacağım. Şöyle bu. Normalde sinemaya ben bayağı böyle sivitle giderim. Hele hele Karasu yani kim görecek, kim olacak, kimse olmayacak. Ama dedik madem böyle bir işe kalkıştık, güzel güzel giyinelim bari, şıkır şıkır olalım. Okey. Fondöten kullanmıyorum dedikten sonra benim yaptığım hamle şu. Annem kimle dedikodu yaptıysa sinirlendi. Taşları taktım, böyle duruyor. Bence güzel duruyor. Eşit mi duruyor ya acaba? Şimdi Farmasi'nin böyle bir allığı vardı. Bundan süreceğim. Yani benden burada make-up sanatçılığı beklemeyin ben. Ben makyaj falan no. No. Böyle oldu bu da. Son olarak da highlighter'ı sürüp bitiriyorum ben. Zor uzakta tek başıma olmaz yapma.
Okey bence. Şimdi like'tın bu. Ya buraları geçelim Allah aşkına ya. Geç geç. Ben bunun sana linkini versem ne, linkini vermesem ne, bana ne ya. İçine de bunu. Bu da bir şeyin işte Beaulis'in büyük ihtimalle bu da. Üstüne de bu Golden Rose'un Mega Shine'ını süreceğim. Makyajım bitti. Bu kadar. Başka bir şey yapar mıyım? Yapmam yani. Yeterli bu. Benim için ideal. Yeterli olan makyaj bu. Çantam da böyle. Bunu alacağım. Aynen. Yanıma zaten uzun kabanım var ya siyah. Onu alırım. Şunu koyalım ne olur ne olmaz diye. Bunu koyalım. Bir kitap koyuyorum. Bunu koymak istedim. Bundan. Biraz bundan sıkalım. Biraz sıkalım dedikten sonra benim yaptığım duş. Okey, tamam. Çaldık. Tamam, gideceğiz. Şimdi önce arkadaşımla kahvaltıya gideceğiz. Güzel bir kahvaltı, ardından da film. Hadi bakalım. Sabah sabah bir köpek tarafından kaçmam eksikti. Bu arada köpek saldırmıyor. Sıkıntı ne biliyor musunuz? Üstüme atlayıp sevgi istiyor. Neyim ben? Sevgi bakanı mı? Gel evde. Evde. Hello. Sakin ol, ön kameradayım. Şöyle bir eve gireyim diye. Geldim.
Evet.
Oturmuşum bir şey arıyorum. İğne arıyorum büyü mü diye.
Şu anda iğne arıyor ama neden biliyor musunuz? Büyü var mı diye. <laughs>
Resmen Allahu Ekber. Buraya bir cinli şey koyabilir miyiz? Fon müziği koyabilir miyiz? Bildiğiniz şefin özel special'ı haline getirmiş arkadaşım. Şimdi saat iki oldu ama biz daha yeni kahvaltı yapıyoruz. Yani yiyelim. Güzel güzel dörde kadar sohbet, sonra filme, sinemaya gideceğiz. Her gece dualarım, bitmedi rüyalarım, mutlu sonlar. Ağlama ben ağlarım. Evet, şimdi film için dışarı çıkıyoruz. Ama önce bir e, çarşıya uğrayacağız. Para çekip ardından filme gideceğiz. <laughs> Ardından filme gideceğiz. Size de böyle kedileri pisi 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 pisi.
Para çekmeye gidiyoruz da abi ben böyle böyle bu kameraya nasıl konuşacağım? Herkes bana bakarken elli bin kişinin elli binde. Her neyse. Şimdi para çekmeye gidiyoruz. Oradan da sinemaya gideceğiz. üçteki şeye yetişemedik. Saate beştekine gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Hala filme gitmeye çalışıyoruz. Bugün gidersek gö- göreceksiniz filmi yani inşallah. Yetişirsek göreceksiniz bu filmi. Eminim göreceksiniz yani. İnancın var mı? Var. Tamam, benim yok. <laughs> Teşekkürler. Geldik ve çok kötü bir yere geldik şu an. İnanılmaz kötü.
Bitsin o zaman İzmir.
Al işte klasik toksik erkek. Şimdi filmden çıktık. Film bitti. Ben bu arada kalabalık alanlarda video çekemiyorum hala. O yüzden kimsenin olmadığı bir yer buldum. Ee, film hakkında düşüncelerimi kapanışta yapacağım. Şimdi eve gitmemiz lazım. Filmden geldik arkadaşlar eve. Böyle öncelikle benim ilk vlogum olduğu için dışarıda tabii ki de hiçbir yerde çekim yapmadım. Mükemmel. Anksiyete, panik atak, utanma falan filan olduğu için. Filmle söylemek istediklerim çoğu yer duygusuzdu bu arada. Mesela bana şey dediler, sen gidersin filmde ağlarsın, her şeye ağlıyorsun falan. Hiç ağlamadım, gözüm bile dolmadı. Duygular bana geçmedi. Sürekli kesilip kesilip şarkı çaldığı için birazcık ne oluyor falan oldum. Uzun bir kitap olduğu için hani ancak bir buçuk saate sığdırılmış. Ama bir yerlerde, bazı yerlerde duygu yoğunluğu aramadım değil yani. Bazı yerlerde toksik bir aşk öyküsü izlemediğim değil yani hani. Eskiler canlandı gözümde diyebilirim ama filmde olan hiçbir şey beni şaşırtmadı. Ben kitabı sıfır hiç okumadım. Hiçbir şey de görmedim kitapla ilgili. Fakat ilk gördüğüm andan itibaren kimin iyi, kimin kötü olduğunu anlayabildim ve hemen çözümleyebildim. Onun dışında bazı sahneler böyle dublaj gibi olması hiç hoşuma gitmedi. Mesela şey kısmı var ya, hoş geldin Ege'nin İzmir'i. Orada kendi sesle mesela düzgün bir şekilde falan tonla söylense daha da çok içime işleyebilirdi falan. Ya bazı yerler beni çok tatmin etmedi. Ama kötü bir film diyemem. Ki cringe de beklemiştim. Çünkü şey yazısı da gördüm, yorum da gördüm. Çok cringe'di, şöyleydi böyle. Yo, çok cringe olan yerler yok. Hani çok büyük bir yetişkin olarak gittiğinizde hani belki cringe gelebilir ama lise kurgusu olarak baktığınızda cringe'lik bir bölge yoktu yani, bana göre bir kısım yoktu. En sevdiğim sahne efendim Geliyorum. Müslüm Gürses sahnesi çok güzeldi. Bir de bunlar soru sorduğu bir sahne vardı. İşte üç, işte otuzdan geriye sayıyorum. O sahne çok güzeldi kesinlikle. Çok iyiydi. Dediğim gibi kitabı okur muyum? Okumam. Çok bana hitap edecek bir kitap değil. Çünkü zaten e, filmin yarısında sinemada şöyleyim. Toksik erkek, al işte Ege, tam al işte tam Wattpad erkeği, klasik falan filan diyeyim sürekli böyle. Gittiğimiz sinema salonu da çok küçüktü. Biz çok geç kaldık. O sırada iki tane adam filme bilet almışlar. Ama yemek falan yemek istiyorlardı ve bize biletlerini verdiler. Biz parayı ödedik. Biz önceki seansa girdik işte. Son iki koltuk vardı. O son iki koltuğu da bize verdiler ve biz girdik. Çok mutlu olduk o yüzden. Tabii en öndeydik ama bir problem yoktu yani. Küçük olduğu için şöyle bakmadım. Şöyle baktım daha çok hani şeye. Oyunculuklar da güzeldi. Zaten Haktan ve Derya mıydı? Onun uyumu gerçekten güzeldi. Ben beğendim. Hoşuma da gitti. Fakat ve lakin, fakat ve lakinleri de var işte. Beyza Alkoç'un göründüğü sahne de çok güzeldi. Çok doğal, doğal bir sahne olmuş. Hoşuma gitti. O şekildeydi yani. Böyleydi yorumum. Videomu beğendiyseniz gidip beğenmeyi, yorumlarınızı yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle küçük bir vlog hazırladım size. Bu ilk vlogum olduğu için kesin çok kötü. Eminim, farkındayım. Herkes farkında. Ama iyiymiş gibi davranın, tamam mı? Wow, çok güzel bir vlog hazırlamışım gibi davranın. Sonra halledeceğiz. İleriki vloglarda ben bunu düzelteceğim diye düşünüyorum inşallah. Telefonumun hafızası dolar dolmaz da vlogluk bir kısım kalırsa diye. Biz bunu düzelteceğiz. Ee, şimdi sizleri öpüyorum. Biliyorsunuz ki pazar akşamındayız ve pazar günleri yargı var. Ben yargı izleyip komaya girmeye gidiyorum. Bay bay umut çiçeklerim. İzlediğiniz için teşekkürler.